Silivri cezaevine yönelik koronavirüs salgını ile ilgili çok ciddi iddialar var. Adalet Bakanlığı Nisan sonunda tüm cezaevlerinde yüz yirmi tutuklu ve hükümlünün koronavirüse yakalandığını açıklamıştı. Bakırköy Başsavcılığı da Mayıs başında Silivri'de kırk dört mahkumun testinin pozitif çıktığını duyurdu. Konuyu uzun zamandır takip eden D W Haber, mahkum yakınları ve yetkili siyasetçilerle konuştu. Alınan tedbirler konusunda mahkum yakınlarının anlattıklarıyla resmi açıklamalar arasında ciddi çelişkiler var.
B on koğuşunda otuz bir tane, B on iki koğuşunda yirmi dört tane pozitif vaka varmış. Hı hı. Öyle olunca diyorlar ki bunlar test yapılmasın. Eğer böyle kronik vaka olan olursa, yani yerinden kalkamayacak gibi olan olursa ancak onlara test yapılsın. Onun haricinde test yapılmasını bakanlık istemiyor. Yasak. Olur mu böyle şey dedik doktora ısrar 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 bizi hastaneye gönderdi. sekiz kişi yedimiz pozitif çıktı. Yani şu an muhtemelen bizim koğuşta da diğer o hastalananlar var. Yani koğuşun tamamı hasta şu anda. Bizi karantina diye bir koğuşa aldılar. Test sonucumuz belli olmadan. Yani içeride pozitif vakalar olmuş, pozitiflerle karıştırdılar.
Bu sözler Silivri cezaevinde bulunan bir mahkuma ait. Tutuklu Covid on dokuza ilişkin önlemlerin yeterli olmadığını iddia ediyor. Hayatlarının risk altında olduğundan endişeli. Adalet Bakanı Gül, on üç Nisan'da koronavirüsün cezaevlerine de sıçradığını, buna ilişkin önlemler alındığını duyurmuştu. Ancak tutuklu ve hükümlü yakınlarının cezaevi uygulamalarının Covid on dokuzun mahkumlar arasında yayılmasına neden olduğu yönündeki iddiaları artıyor.
otuz dokuz kişi bir yerde tutuluyor ve bu otuz dokuz kişinin testi de pozitif, karantina koğuş adı altında tutuluyor. Yemekleri on beş kişilik, e, veriliyor. Temizlik, hijyen kısıtlı, ateş ölçüldükten sonra da, e, bilgi vermediklerini söyledi. Cezaevinde yeterli gardiyanın olmadığını, seslerini duyuramadıklarını, cezaevi müdürünün dahi zaman zaman gelip gittiğini söyledi.
Tutuklular ve yakınları cezaevinde tüm mahkumlara test yapılmadığını iddia ediyor. Ve yine koronavirüs semptomları gösterip de test sonucu negatif çıktığı için kaldıkları koğuşa geri gönderilenler olduğu, ancak bu testlerin sonuçlarının daha sonra pozitif çıkabildiği ve virüsün bu şekilde yayıldığı da iddialar arasında. İddiaları Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun A K P'li Başkan Vekili Hüseyin Yayman'a sorduk.
Bu cezaevlerinde İnsan Hakları Komisyonu olarak ziyaretlerde bulunduk. Bizim komisyon olarak bir prensibimiz var. Biz insan hakları meselesini siyasetin üstünde bir konu olarak görmekteyiz. Sürekli Adalet Bakanımızla, Adalet Bakan Yardımcımızla, Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürümüzle bu meseleyi takip etmekteyiz. Cezaevlerimizde korona salgınından dolayı hayatını kaybeden vatandaşımız yok denecek kadar az. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şeffaf Ve bir hukuk devletidir. Anayasamız var, kanunlarımız var. Ne dışarıdaki vatandaşlarımızın ne cezaevindeki vatandaşlarımızın korona salgını nedeniyle, sağlık sebepleri nedeniyle hayatını kaybetmesine asla müsaade etmeyiz. Bunu
Adalet Bakanlığı'ndan henüz koronavirüse yakalanan tutukluların nasıl izole edildiği, kaç kişilik koğuşlarda kalındığı, tüm mahpuslara düzenli test yapılıp yapılmadığı ve gelen şikayetler karşısında bir adım atılıp atılmayacağına ilişkin bir açıklama yapılmadı. Deutsche Welle Haber'e konuşan bir diğer tutuklunun eşi de telefonla bilgi almanın zorluğuna dikkat çekiyor. Ve Silivri Yedinoğlu cezaevinde aile telefon görüşmesi için koğuşlardan çıkan mahkumlara ilk kez on bir Mayıs'ta maske ve eldiven verildiğini iddia ediyor.
Kısıtlı telefon imkanları var. Avukatların görüşme imkanları çok sınırlandı. Bizlerin görüşme yapması mümkün değil. O, o nedenle tek çare Adalet Bakanlığı'nın düzenli bilgi vermesi. O da mümkün olmadı. Cezaevleri e, sağlık bakımından, sağlığa ulaşma bakımından, beslenme bakımından, izolasyon bakımından, hijyen bakımından en riskli alanlar ve e, karantinanın hangi boyutta olduğu, kaç hastanın olduğu, kaçının pozitif çıktığı, pozitif çıkanların hangi durumda olduğu maalesef e, açık bir biçimde konuşulamıyor.
Haberimizin daha da ayrıntılı şeklini D W Türkçe'nin internet sitesinden okuyabilirsiniz.